Merhaba değerli öğrencilerim. Bir dersimizde yine beraberiz. Bugünkü dersimiz çıkarma işleminde verilmeyeni bulma. Ee, çıkarma işlemini e, onluk bozarak e, daha önceki derslerimizde e, onluk bozmadan, onluk bozarak çıkarma işlemini gördük. E, çıkarma işleminde e, üste eksilen, çıkan ve fark, yani e, diğer adıyla kalan gibi terimleri daha önce e, işlemiştik. E, şimdi bunlardan herhangi birisi verilmediği zaman bunları nasıl bulduğumuzu işleyeceğiz. Mesela diyelim ki bir çıkarma işleminde eksilen e, sayıyı verilmediği zaman, eksilen sayı verilmediği zaman onu nasıl bulur, buluruzu birlikte işleyelim. E, eğer bir çıkarma işleminde eksilen sayı, yani eksilen en üsttekiydi. En üstteki sayı verilmediği zaman, ki burada örneklerimizde olduğu gibi, evet, ne yapıyoruz? Çıkan ile, yani çıkan ile farkı topluyoruz. Eksileni buluyoruz. Evet, örneklerimizi yapalım. Neydi? Eksilen belirsiz, soru işareti. Diyoruz ki bunu bulabilmek için çıkan ile farkı toplarsak eksileni buluruz. kırk dört ile otuz dördü toplar isek, evet, bunu buluruz diyoruz. Evet, dört dört daha sekiz, dört üç daha yedi diye, evet, hemen buradaki sayının kaç olduğunu, bunun eksilenin yetmiş sekiz olduğunu bulduk. Evet, eğer sağlamasını yapacak olursak, yani doğru mu yaptık diye bakalım. sekizden dört çıktı dört, yediden üç çıktı dört. Evet, bir diğer e, işlem e, örneğimize bakalım. Evet, ne demiştik? Eksileni bulabilmek için çıkan ve farkı <coughs> toplayacağız demiştik. yirmi altı ile on ikiyi topluyorum. Evet, yirmi altı ile on ikiyi topluyorum. altı iki daha sekiz, iki bir daha üç diyorum. Ve bakın, eksilen sayıyı otuz sekiz olarak buldum. Evet sevgili öğrenciler, bir diğer kolaylık için e, tersten şuradan yapabiliriz. altı iki daha sekiz, iki bir daha üç. Burada dört dört daha sekiz, dört üç daha yedi diyerekten yapabiliriz. Evet, tekrar edecek olursak eksilen sayıyı eksilen sayıyı bulurken çıkan ile farkı topluyorduk. Evet, bir diğerine bakalım. Şimdi çıkan verilmemiş. Evet, çıkan Hangisiydi? Evet, çıkan verilmediği zaman ne yapacağız? Evet, eksilen, çıkan, fark. Bu da alt alta e, olarak verilmiş terimlerimiz. Burada bakın çıkan ve çıkanı bulmak için buraya bakıyoruz, çıkan belirsiz. Burada da çıkan belirsiz örnekte. Çıkanı bulabilmek için eksilenden, yani şuradan eksilenden ne yap diyor? Farkı çıkarırsan burayı soru işareti olan yeri, yani çıkanı bulursun. Evet, yapalım. elli birden on beşi çıkaralım. Daha önce onluk bozarak e, çıkarma işlemimizi işledik. birden beş çıkmaz. Komşuya giderim. Bir onluk alırım. Olur burası on bir. Burada kalır dört. Onluk. on birden beş çıktı altı. dörtten bir çıktı üç. Evet. Çıkan sayıyı otuz altı olarak bulduk. Evet, bir diğer işlemimizde yine çıkan belirsiz. Çıkan belirsizse hemen ne yapıyoruz? Eksilenden, eksilenden farkı çıkarıyoruz. seksen beşten evet on dördü çıkarıyorum. beşten dört çıktı. bir, sekizden bir çıktı. yedi. Evet. Burada da çıkan sayıyı yetmiş bir olarak bulduk. Tekrar edecek olursak, eğer çıkan sayıyı soruyor ise çıkan sayıyı eksilenden farkı çıkardık mı çıkanı bulmuş oluyoruz. Evet. Bir tane soru çözelim. Bir çıkarma işleminde eksilen yirmi üç, fark sekiz. Evet, hemen e, hatırlayalım. Eksilen, çıkan, fark. Hemen yerleştirelim bunları. yirmi üçmüş eksilen. Evet, çıkan belirsiz. Soru işareti. Evet, fark sekiz imiş. Evet, burada çıkanı bulabilmek için ne yapıyorduk? Eksilenden farkı çıkarıyorduk. yirmi üçten sekizi çıkarıyoruz. Evet. üçten sekiz çıkmaz. Komşuya giderim, bir onluk on üç. on üçten sekiz çıktı. beş. Komşumda bir kalmıştı. Evet, bir aşağıya. Demek ki bizim çıkan sayımız on beş imiş. Evet. Biraz örnekleri çözelim. Ne demiştik? Eksileni bulabilmek için ne yapıyorduk? Evet, şuraya yazalım. Eksilen, çıkan, Fark. Evet. En çıkanı bulabilmek için ne yapıyor? Eksileni bulabilmek için burada eksilen belirsiz. Eksileni bulabilmek için çıkan ile farkı topluyorduk. Kolay olması yönünde bir, iki daha üç, bir, bir daha iki. Evet. Şöyle hemen basit toplamayı yapabiliriz. Veyahut da yanına bakalım doğru mu yapmışız sevgili çocuklar. Evet. Toplamayı hemen yaparım. iki, bir daha üç, bir, bir daha iki. <clears throat> Evet, doğru yapmışız. Burada da bakın farkı soruyor. Zaten e, yap bildiğimiz dokuzdan yedi çıktı iki, sekizden bir çıktı yedi. Evet. Bildiğimiz işlem. Evet, yine eksileni sormuş. Evet, eksileni. Eksileni bulabilmek için ne yapıyorduk? Çıkanla farkı topluyorduk. beş, sekiz daha on üç, on üçün üçü elde var bir. iki, iki daha dört, bir de elde beş. Evet, bu şekilde de buluyoruz. Evet, bir diğer örneğimiz ikiden iki çıktı sıfır, beşten üç çıktı iki. Evet, burada farkı sormuş. Değil mi? Farkı zaten bu şekilde buluruz. Evet, çıkanı soruyor. Bakın burada e, örneğimizde çıkan. Çıkanı bulabilmek için ne yapıyorduk? Eksilenden farkı çıkarıyorduk. altıdan sıfır çıktı altı. altıdan dört çıktı iki. Evet. Buraya gelmesi gereken sayı kaçmış? yirmi altı. Evet, bakalım doğru mu yaptık işlemimizi? altıdan altı çıktı sıfır. altıdan iki çıktı dört. Evet. Burada eksileni bilemiyoruz. Verilmemiş. Ee, çıkan belli. Fark belli. Eksileni bulabilmek için ne yapıyorduk sevgili çocuklar? Evet. Duyuyorum sesinizi. Evet. Fark ile çıkanı topluyorduk. Yani otuz iki ile fark ile çıkanı topluyoruz. Evet. iki, beş daha yedi, üç, bir daha dört. Evet. Bakın ee, veyahut da aşağıdan yukarıya doğru iki, beş daha yedi, üç, bir daha dört. Bakın aynı sonucu elde ettik. İki türlü de bu şekilde de yapabiliriz. Evet, kolaylık olması açısından bu şekilde de toplama işlemini yapabiliriz. Evet. Evet çocuklar, şimdi e, iki basamaklı sayılar e, da çıkarma yapılıyor. Fakat bu sefer eksilen veya çıkan değil, Buradaki rakamlar verilmemiş. Evet, şöyle bakın, ayırdığımız zaman birler basamağı, onlar basamağı. Bakıyorum eksilende yok. Bakın biraz önceki yine aynı mantığı yine devam ettireceğim. Eksileni bulabilmek için ne yapıyordum? Çıkan ile farkı topluyordum. beş, üç daha sekiz. Veyahut şunu söylüyorum. Hangi sayıdan, rakamdan üçü çıkarırsam üçü çıkarırsam beş kalır. Hangi rakamdan üçü çıkarırsam beş kalır? sekiz. Evet, hemen buraya geçiyorum. Neydi? Eksilenden çıkan e, belirsiz, fark belli. Çıkanı bulabilmek için ne yapıyordum? Eksilenden çıkanı, farkı çıkarıyordum. yediden iki çıktı. beş. Veyahut şöyle diyorum. Hangi sayıdan, yediden hangi sayıyı çıkarırsam iki kalır. Tekrar yediden hangi sayıyı çıkarırsam iki kalır. Evet, yediden beşi çıkarırsam iki kalır. Evet, yine burada bakıyorum. Eksilen de verilmemiş. Evet, fark belli. Çıkan belirsiz. Evet, ne yapıyorum? sekizden altıyı çıkarırsam burayı buluyorum. Veyahut şöyle diyorum. sekizden hangi sayıyı çıkarırsam altı kalır? Evet, ikiyi çıkarırsam altı kalır. Evet, eksilende boşluk var. Evet, diyorum ki hangi sayıdan dört çıkarırsam bir veyahut neydi? Eksileni bulmak için çıkanla farkı toplardım. beş. Evet. Verilmeyen rakamları da bu şekilde buluyorum. Evet. Bakıyorum. Burası tamam. Burada üçten bir sayı çıkacak. sekiz kalacak. Çocuklar bakın, üçten bir sayı çıkıp da sekiz kalması demek ki bu sayı üç değil on üçtür. Çünkü üçten yani herhangi bir rakam çıkınca sekiz kalmaz. Yani bu sayı e, onluk bozarak gerektiren bir sayıdır. Peki çocuklar, o zaman burada ne kalmış oluyor? Bir tane onluk buraya verdiğimde ben yardımcı vereceğim çünkü buraya e, üçten e, çıkaramayacağıma göre buradan bir onluk alınca on üçten hangi sayıyı çıkarırsam sekiz kalır deyince beş geri geldiğimde evet sekiz kaldığını buluyorum. Burada altı kalmıştı. altıdan iki çıktı. dört. Evet, bakın sağlamasında yani doğru mu yaptım diye kontrol ettiğimde on üçten beş çıktı sekiz, altı kalmıştı komşumda iki çıktı dört diye buluyorum. Bakın yine aynı şekilde sevgili çocuklar ikiden bir Sayı çıkacak, beş kalacak. Evet bakın bu olmaz. Çünkü e, iki tane elmam var. E, cebimden beş elma çıkar diyorlar. Çıkaramam. Onun için diyorum ki ben bir komşumdan e, borç alayım. Hemen diyorum ki komşumdan borcumu alıyorum, bir onluk. on iki oluyorum ben. Komşumda hemen beş onluk kalıyor. on ikiden bakın işte bu sefer on ikiden çıkarırsam beş kalır. Evet, yediyi çıkarırsam beş kalır. Burada da beş kalmıştı. beşten dört çıktı. bir. Evet çocuklar, çıkarma işleminde verilmeyeni bulma dersimizde bugünlük bu kadar. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere.